sekizinci Yargı Paketi, Türkiye'nin yargı sistemine önemli değişiklikler getirmeyi hedefleyen ve son günlerde büyük ilgi gören bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle af yasası ve infaz düzenlemeleriyle dikkat çeken bu paket, milyonlarca kişinin kaderini etkileyecek nitelikte. İşte, sekizinci Yargı paketi ile ilgili bilinmesi gereken önemli detaylar. sekizinci Yargı paketi, mahkumların ceza indirimi veya koşullu salıverilmesine olanak tanıyan af yasasını içermektedir. Bu kapsamda, belirli suçlardan mahkum olanların ceza süreleri gözden geçirilecek ve hafifletici düzenlemeler getirilebilecek. Af yasası, toplumda tartışmalara yol açan ancak ceza adalet sisteminde önemli bir rol oynayan bir konu olarak öne çıkmaktadır. Yasada belirtilen kriterlere göre, mahkumların cezalarının yeniden değerlendirilmesi ve uygun görülenlerin serbest bırakılması öngörülmektedir.
Paket, cezaevlerindeki kalabalığı azaltmayı amaçlayan infaz düzenlemelerini içermektedir.
Özellikle belirli koşullara sahip mahkumların, kısmi açık cezaevine geçişleri gibi düzenlemeler, bu paket kapsamında değerlendirilecek. Bu düzenlemeler, ceza adalet sistemindeki dengeleri yeniden gözden geçirmeyi ve ceza infaz süreçlerini daha adil hale getirmeyi amaçlamaktadır. Ayrıca, cezaevlerindeki doluluk oranlarını azaltarak, hem mahkumların yaşam koşullarını iyileştirmeyi, hem de toplum güvenliğini sağlamayı hedeflemektedir. sekizinci Yargı Paketi, Türkiye'nin ceza adalet sisteminde önemli bir dönüşümü temsil etmektedir. Ancak, bu paketin yasalaşması ve uygulanması sürecinde çeşitli tartışmaların ve değerlendirmelerin de olacağı öngörülmektedir. Bu nedenle, af yasası ve infaz düzenlemeleri gibi konuların toplumsal ve hukuki açıdan detaylı bir şekilde ele alınması gerekmektedir. Yargı reformlarına ilişkin yapılan açıklamalar, Türkiye'nin adli ve idari sistemde önemli değişiklikler yapma kararlılığını gösteriyor. Adalet Bakanı Tunç'un verdiği bilgilere göre, sekizinci Yargı paketinin yasalaşma süreci hızlı bir şekilde ilerliyor ve Mart ayı ortalarında mecliste görüşülecek. Ancak, seçim takvimi göz önünde bulundurulduğunda, bu sürecin hızlı ve etkili bir şekilde tamamlanması bekleniyor. Paketin içeriğine bakıldığında, sadece ceza indirimleri ve infaz düzenlemeleriyle sınırlı kalmadığı, aynı zamanda yargı sisteminin genel olarak güçlendirilmesini amaçlayan önlemleri de içerdiği görülüyor. Bu kapsamda, adliye ve istinaf mahkemelerinin sayısının artırılması gibi adımlar atılmış, idari yargıda da önemli güncellemelere gidilmiştir. Özellikle, idari yargıdaki bölge idare mahkemeleri sayısının artırılması ve bu mahkemelerin güçlendirilmesi hedeflenmiştir. Bu adımın, yargı süreçlerinin daha etkin bir şekilde yürütülmesine ve vatandaşların adalete daha hızlı erişmesine katkı sağlaması beklenmektedir. Ancak, bu reformların etkin bir şekilde uygulanması ve adaletin daha da güçlenmesi için dikkatli bir planlama ve titiz bir çalışma gerekmektedir. Bu doğrultuda, sekizinci Yargı paketinin detaylarının ve uygulamaya geçiş sürecinin yakından takip edilmesi önem arz etmektedir. Türkiye'de yargı sisteminin güçlendirilmesi ve adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması amacıyla önemli adımlar atılmaya devam ediyor. Son günlerde büyük ilgi gören ve gündemi sarsan sekizinci Yargı paketi, ülkede yargı alanında önemli değişikliklerin yolunu açıyor. Adalet Bakanı Tunç'un açıklamalarına göre, paketin yasalaşma süreci hızla ilerlemekte olup, Mart ayı sonunda resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmesi bekleniyor. Ancak seçim takvimi de dikkate alındığında, bu sürecin hızlı ve etkili bir şekilde tamamlanması beklenmektedir. Paketin içeriği, yargı sistemine yönelik önemli düzenlemeleri barındırmaktadır. Özellikle, af yasası ve infaz düzenlemeleriyle dikkat çeken bu paket, milyonlarca kişinin kaderini etkileyecek nitelikte.
Af yasası kapsamında, belirli suçlardan mahkum olanların ceza sürelerini gözden geçirilerek hafifletisi düzenlemeler getirilmesi öngörülüyor.
Ayrıca, cezaevlerindeki kalabalığı azaltmayı amaçlayan infaz düzenlemeleri de paketin önemli maddeleri arasında yer alıyor. Özellikle, belirli koşullara sahip mahkumların kısmi açık cezaevine geçişleri gibi düzenlemeler, ceza sisteminin daha adil ve insancıl bir yapıya kavuşmasını sağlamayı hedefliyor. Bununla birlikte, sekizinci Yargı paketi yalnızca af yasası ve infaz düzenlemelerini içermiyor. Paketin diğer önemli maddeleri arasında, yargı sisteminin güçlendirilmesine yönelik önlemler bulunuyor. Adliye ve istinaf mahkemelerinin sayısının artırılması, idari yargıda yapılan güncellemeler ve bölge idare mahkemelerinin güçlendirilmesi gibi düzenlemeler, yargı süreçlerinin daha etkin bir şekilde yürütülmesini sağlamayı amaçlıyor. sekizinci Yargı paketinin Mart ayı sonunda yürürlüğe girmesiyle birlikte, Türkiye'deki yargı sistemi önemli bir dönüşüm sürecine girecek gibi görünüyor. Ancak, paketin yasalaşma süreci boyunca ve uygulamadaki etkileriyle birlikte, kamuoyunun yakından takip ettiği bir konu olmaya devam edecek. Bu süreçte, Türkiye'nin yargı sisteminin güçlenmesi ve adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması için atılan bu önemli adımların sonuçları merakla bekleniyor. Türkiye'de yargı sisteminde önemli değişikliklerin kapısını aralayan sekizinci Yargı paketi, özellikle ceza infaz düzenlemeleriyle dikkat çekiyor. Mahkumların cezalarının belirli bir yüzdesini infaz etme hakkını içeren bu düzenleme, aile bağlarını güçlendirmeyi ve sosyal rehabilitasyonu desteklemeyi hedefliyor. Özellikle, cezaevlerindeki kalabalığı azaltarak mahkumların yeniden topluma kazandırılmasını amaçlıyor. Paketin içeriğinde yer alan bir diğer önemli düzenleme ise soy bağlarını reddetme hakkı. Anneler ve babalar, çocuklarıyla olan soy bağlarını reddetme hakkına sahip olacaklar. Bu düzenleme, cezaevinde olan ebeveynlerin, çocuklarıyla olan ilişkilerini daha şeffaf ve özgür bir şekilde yönetme imkanı sunmayı hedefliyor. Bu sayede, aile bağlarının korunması ve mahkumların topluma yeniden entegrasyonu kolaylaştırılmış olacak. Denetimli serbestlikle ilgili düzenlemeler de sekizinci Yargı paketinin önemli başlıklarından birini oluşturuyor. Cezaevinde belirli bir süreyi tamamlayan mahkumlar, denetimli serbestlik kapsamında cezalarının bir bölümünü toplum içinde geçirebilecekler. Bu düzenleme, mahkumların cezaevindeki rehabilitasyon sürecine katkı sağlamanın yanı sıra toplumla olan bağlarını güçlendirmelerine de olanak tanıyacak. Tüm bu düzenlemeler, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli bir değişim ve dönüşümü temsil ediyor. Adaletin daha etkin bir şekilde sağlanması ve mahkumların sosyal hayata yeniden kazandırılması hedefiyle atılan bu adımlar, toplumun adalet ve hukuk düzenine duyduğu güvenin artmasına katkı sağlayacak gibi görünüyor. Mahkumların cezalarının bir kısmını infaz etme hakkını içeren bu düzenleme, aile bağlarını güçlendirerek sosyal rehabilitasyon sürecine katkı sağlamayı amaçlıyor. Çocuklarıyla olan ilişkilerini daha şeffaf ve özgür bir şekilde yönetme imkanı sunan bu düzenleme, mahkumların toplumla olan bağlarını korumalarına ve topluma sağlıklı bir şekilde yeniden entegre olmalarına olanak tanıyacak. Sonuç olarak, sekizinci Yargı paketinin meclis gündemine gelmesi ve yürürlüğe girmesiyle birlikte, Türkiye'deki yargı sisteminde önemli değişikliklerin yaşanması bekleniyor. Mahkumların cezalarını infaz ederken aile bağlarını korumalarını ve sosyal hayata sağlıklı bir şekilde dönmelerini destekleyen bu düzenlemeler, adaletin sağlanması ve toplumun huzurunu korunmasına katkı sağlayacak gibi görünüyor. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, C N N Türk'te katıldığı programda, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli değişiklikler getirecek olan sekizinci Yargı paketi hakkında önemli açıklamalarda bulundu. İşte Bakan Tunç'un değerlendirmeleri.
Taslak aşamasında.
Bakan Tunç, sekizinci Yargı paketinin henüz taslak aşamasında olduğunu belirtti. Uzun bir süredir devam eden çalışmaların sonuçlanmak üzere olduğunu ve paketin son şeklinin verilmek üzere olduğunu ifade etti. Bu açıklamalar, paketin detaylarının titizlikle incelendiğini ve hazırlıkların son aşamaya geldiğini gösteriyor. Cevdet Yılmaz başkanlığında değerlendirildi. Bakan Tunç, çalışmaların Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Cevdet Yılmaz başkanlığında değerlendirildiğini ve bu süreçte detaylı bir incelemenin yapıldığını dile getirdi. Paketin hazırlanma süresindeki bu kapsamlı inceleme, önemli bir yasal düzenlemenin titizlikle ele alındığını ve uzmanlar tarafından detaylı bir şekilde değerlendirildiğini gösteriyor. Sonuç olarak, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamaları, Türkiye'nin yargı sisteminde önemli değişiklikler yapmayı hedefleyen sekizinci Yargı paketinin taslak aşamasında olduğunu ve hazırlıkların detaylı bir şekilde yürütüldüğünü ortaya koyuyor. Paketin içeriği ve detayları, yakın zamanda kamuoyuyla paylaşılacak ve yasal süreç başlayacaktır. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, sekizinci Yargı paketinin yakın zamanda milletvekillerine sunulacağını açıkladı. Paketin milletvekillerinin değerlendirmesine açık olduğunu ve bu süreçte yeni maddelerin ilave edilebileceğini ya da çıkarılabileceğini vurguladı. Meclis görüşme tarihi belirsizliği. Bakan Tunç, sekizinci Yargı paketinin mecliste görüşülme tarihine ilişkin olarak takvim çok uzamaz. Meclis ara vermeden, Şubat sonu gibi mecliste görüşülür şeklinde açıklamalarda bulundu. Bu ifade, paketin meclis gündemine alınması için yakın bir tarih öngörüldüğünü ancak kesin bir tarih belirtilmediğini gösteriyor. altmıştan fazla madde içeriyor. Bakan Tunç, paketin içeriğine dair bilgi vererek taslağın altmıştan fazla maddeden oluştuğunu belirtti. Bu maddelerin milletvekilleri tarafından değerlendirilerek uygun görülecek düzenlemelerin yapılacağını ifade etti. Sonuç olarak, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un açıklamaları, sekizinci Yargı paketinin milletvekillerine sunulacağını ve mecliste yakın bir tarihte görüşüleceğini ortaya koyuyor. Paketin içeriği ve detayları, mecliste yapılacak görüşmeler ve milletvekillerinin değerlendirmeleri sonucunda netlik kazanacak. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç'un C N N Türk'teki programında yaptığı konuşmada öne çıkan başlıklardan biri, ceza sistemi düzenlemeleri oldu. Bakan Tunç, toplumda yaygın olan cezasızlık algısını ortadan kaldırmayı hedeflediklerini belirtti. Bu kapsamda, cezasızlık algısını azaltmak için belirli cezalara ilişkin koşullu salıverilme sürelerini düzenlediklerini açıkladı. Örneğin, iki yıl ceza alan bir kişinin koşullu salıverilme süresini bir yıldan iki yıla çıkararak, kişinin cezasının yarısını cezaevinde geçirmesini sağlamayı planladıklarını ifade etti. Denetimli serbestlik süresine ilişkin değişikliklerin yapıldığını belirten Bakan Tunç, artık cezanın bir kısmını cezaevinde geçirmeyi öngören bir oran getirileceğini açıkladı. Örneğin, iki yıl ceza alan bir kişinin en az beş ayını cezaevinde geçirmesi gerekecek. Bu şekilde, ceza ile orantılı bir denetimli serbestlik uygulamasını hayata geçireceklerini vurguladı. Adalet Bakanı'nın bu açıklamaları, ceza sistemi üzerinde yapılacak düzenlemelerin, cezasızlık algısını azaltmayı, cezanın etkin bir şekilde uygulanmasını ve toplumsal güvenin artmasını hedeflediğini ortaya koymaktadır. Bu düzenlemelerin meclis görüşmeleri sonrasında yasalaşmasıyla birlikte, Türkiye'nin ceza sistemi önemli değişikliklere tanık olacak gibi görünmektedir.